Bu iş bitti artık Hasan. Bitti. Boşanacağım senden.
Sen kime boşanalım diyorsun be?
Baba!
Kim kimi boşuyor?
Ben seni boşuyorum. Bitti.
Kime güveniyorsun be? Bunlara mı?
Baba!
Oğullarına mı güveniyorsun? Güleyim bari. Bırak be! Bak bir tanesi getirmiş başına elini.
Günaha girme Hasan.
Her şey ortada ana. Ne ödüğü belirsiz bir kadını getirdin nişanlım diye. Al hayrını gör. Gelinim diye basacak mısın bağrına? Ha? Basabilecek misin?
Nişanlı falan değiller. Abim laf olsun diye öyle söyledi.
Hele sen Hüdayi Nabit. Sen hiç konuşma. Kardeşin iyice havalandı. Artık sizi beni takmıyor bak. Sokak ortalarında adamla sarmaş dolaş. Böyle mi oldu şimdi? Bunun için mi tutturdunuz İstanbul'a gelelim diye? Bunun için mi bozdum ben düzenimi?
Senin düzenin çocuklar Halil'in parasını geri verince bozuldu. Yalanların ortaya çıkınca bozuldu. Onun için başladın yine böyle konuşmaya.
Bana bak, asabımı bozma benim.
Aman bozulursa bozulsun, umurumda değil artık be. Madem istemiyorsun artık dön Almanya'na. Madem ayrı kalamıyorsun al Helga'nı da dön. Hadi ne halin varsa gör.
Yok. Almanya'ya dönmem için bir sebep kalmadı. Helga artık burada yaşayacak. Hep benim yanımda kalacak.
Hah, şu kadarcık umurumdaydı.
İyi. Mesele yok o zaman ha.
Anne.
Bırak.
Hadi. Hadi dedim.
Yusuf. Ben gelmeyeyim. Gider bir arkadaşımda kalırım.
Lale saçmalama. Hiçbir yerde kalamazsın, bırakmam seni.
Ama huzursuzluk çıkıyor. İstemiyorlar besbelli. Problem olacak. Babanın nasıl baktığını gördün. Annen de...
Bana bak. Ben seni bir daha o tehlikenin içine atmam. Gitmeyeceksin hiçbir yere. Benim yanımda kalacaksın. Anladın mı? Başka laf istemiyorum. Hadi.
Ev çok güzel. Bir sürü odası var. Bakımlı, güzel.
Canım yine de bir elden geçmesi lazım.
Otur.
Hemen bitti mi yani iş? Tapuya falan gitmeden nasıl?
Avukatlar hallediyorlar.
Avansı yollamışlar bile.
Aha so, ben de soruyorum. Bir telefonla bitti yani.
Şansım varmış.
Hayırlı uğurlu olsun oğlum.
Teşekkürler.
Hadi Halil'in evini kutlayalım.
Ailece ha?
Hadi herkes otursun, yemekleri ben yapacağım.
<laughs> İnanmıyorum.
Ay tabii, çok güzel yemek yaparım. Sen de yemiştin.
Evet ya, yemiştim. Makarna yemiştim. Başka yemek bilmiyorsun zannediyordum.
Dalga geçsen bakalım. Anne sen de dur.
Ben yardım edeyim mi?
Hayır.
Gel.
Süheyla. Hırsını etraftan çıkarma kızım.
Kimsenin beni dinlediği yok ki. Farkında bile değiller zaten.
Kız farkında. Yapma.
Dokunuyorsa ver ben doğrayayım.
Yok. Biraz suyu açayım, geçer şimdi.
Lale burada kalacak o kadar. İsmet de adamları da onun sayesinde içeri girdi. Ya önünde mi atayım kızı?
Semih dışarıda. Mustafa da yakalanmadı daha. İntikam almak için fırsat kolluyorlardır.
Tamam, tiyatro yapma.
Aferin. İşimize yarayacaksınız. Yalnız bu işte gizlilik önemli.
Biliyoruz.
Bilmediğiniz bir şey var ki bu tuttuğunuz silahlar temiz değil.
Anlamadım, nasıl temiz değil?
Vukuatlı. Polis bu silahlarla işlenen cinayetleri çözmeye çalışıyor. Şimdi silahların üzerinde sizin parmak izleriniz var.
Benim için de iyi şeyler düşünmüyorlardır tabii ki.
Yani Lale'yi bırakamam.
Bence de bırakma zaten.
Sen de dikkat et kendine Kadir.
Lale hakkında laflarına da dikkat et, öyle caz cuz yapıp da annemi dolduruşa getirme.
İyi tamam anladık.
Bundan sonra ne yapacağımızı konuşalım. Mustafa bulunamadı.
O tabanları yağlamıştır çoktan.
O bulunursa o kadar rahatlayacağım ki.
Artık bende.
İsmet içeride çok kalmaz. Adamlar olayı üstlenecek. Üstünden silah da çıkmadı. Yarın öbür gün çıkar içeriden.
İnşallah. Abi şimdi evde bir sürü silah buldular. İçlerinde bizim parmak izimiz olan silahlar da var mıydı?
Koyun can derdinde, kasap mal derdinde, öyle mi?
Ya hayır. Şimdi abi durduk yere biz de okkanın altına gitmeyelim.
Gerekirse okkanın altına da gireceksin. Böyle bu işler.
Ya abi tamam da şimdi...
Merak etme. O silahlar bende.
Aman canım neyse. Hayır sadece ben size lazım olacak diye söylüyorum. Kadir'e karşı kullanacaksınız herhalde. E tabi boşuna da parmak izini almadınız değil mi?
Herhalde. Zamanı geldi.
Abi 3 kuruşluk kadınların oyununa geldik, yemin ediyorum çok kanıma dokunuyor ha. Ya o Lale'ye zaten nasıl güvendiniz hayret. Aysel desen o haber vermiştir Kadir'e kesin.
Biz de hesabını sorarız be Mustafa. Dertlenme. Hem kadınlardan hem Kadir'den sorarız.
Eyvallah.
Of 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 of. Nefis kokuyor ya. Ne bu böyle?
Makarna.
Yalancı.
Demek başka yemek bildiğime inanmıyorsun sen. Hepsinden zorla yedireceğim sana, zorla.
Senin elinden zehir olsa yerim ben.
Çık dışarı hadi, üstün kokacak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.